Bu olay tarihte aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Mekkeli müşrikler Mekke'de kalan Müslümanlar üzerinde baskı kurmak için kendi aralarında anlaştılar. Bütün Haşimoğullarını Ebu Talip mahallesine hapsettiler. 616 yılında başlayan bu uygulama tam 3 yıl sürdü. Bu antlaşmaya göre Müslümanlar ile selamlaşmak, komşuluk yapmak, akrabalık bağı kurmak, alışveriş yapmak, yeme içme vesaire temel ihtiyaçları karşılamak gibi pek çok şey yasaklandı ve bu 3 yıllık dönemde Müslümanlar çok büyük sıkıntılara dayanmak zorunda kaldılar. Biz buna boykot uygulaması diyoruz. Müslümanlara çok kötü günler, günler geçirttiler. Hiçbir şekilde onlarla muhatap olmadılar. Yeme içme konusunda sıkıntıya düşürdüler. Evlilik konusunda birbirlerinden kız alıp vermediler. O yüzden cevap boykot uygulaması olan B seçeneği. Hakkında bilgi verilen cesur ve yiğit sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Peygamberimizin hem amcası hem süt kardeşi olmasına rağmen henüz Müslüman olmamıştı. Avcılığa merakı vardı. Bir gün okunu ve yayını almış giderken Ebu Cehil'in yeğenine kötü sözler söylediğini işitti ve Ebu Cehil'in kafasını yayla yaraladı. Teselli için geldiğinde ise Müslüman oldu. Onun Müslüman olması sevinçle karşılandı. Müslümanların sayısı her geçen gün artıyor ve Müslümanlar güçleniyordu. Burada bahsedilen kişi Hazreti Hamza'dır. Bu yüzden cevap C seçeneği. Hz. Muhammed'in hayatındaki bazı olaylar kronolojik sırasına göre sıralanmıştır. Hangilerinin yanlış olduğunu bulun diyor bize. Bakalım, ilk vahiy 610 yılında, Medine'ye hicret 622 yıllarında, İsra ve Miraç da hemen hemen aynı şekilde 621-22 yıllarında, Habeşistan'a hicret 615 yılında. O zaman bunun yukarıda olması gerekir. Bunların üstünde olması gerekir. 615'in yukarıya çıkartmamız lazım. Yani Habeşistan'la Medine'ye hicret ikisini değiştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden Hz. Muhammed hicret ettiğinde bir müddet Sevr mağarasında saklanmıştır. Müşriklerin mağaranın önüne geldiklerinde müşriklerin yanılmasını sağlayarak peygamberimizi koruyan iki hayvan aşağıdakilerden hangisidir? Örümcek ve güvercindir. Örümcekler örümcek ağı yaparak mağaranın kapanmasını sağlamış. Orada müşrikler de örümcek ağını görüp nasıl olsa oraya bayağı bir süredir girilmiyordur diye düşünüp oraya bakmamışlar. Ayrıca güvercinlerin yuva yapması, orayı korumak için üstünde bir sürü güvercinin olması, orayı korumaya çalışmaları buna örnektir. Bu yüzden cevap A seçeneği.
Verilen ayette işaret edilen olay aşağıdakilerden hangisidir? Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu Hz. Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Bu olay İsra ve Miraç olayıdır. Peygamber Efendimizin bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir diyor. İsra ve Miraç olayıdır. Bu yüzden cevap C'dir. Peygamberimizin tebliğ vazifesinin ilk zamanlarına dair verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Peygamberimiz tebliğ görevini en yakınlarından ve en güvendiği insanlardan başlamıştır. Doğru bilgidir. İlk Müslümanlardan biri de Peygamberimizin bakımını üstlendiği henüz çocuk sayılabilecek yaştaki Ali'dir. Peygamberimizin gizli davet dönemi 3 yıl sürmüş ve bu süre zarfında Müslümanların sayısı 30'a ulaşmıştır. Doğrudur. Gizli davet döneminde Müslüman olanlardan biri de Peygamberimize kol kanat geren amcası Ebu Talip'tir. Bu yanlış bir bilgidir. Kesinlikle Ebu Talib'in o dönemde Müslüman oldu diyemeyiz. Hatta Ebu Talib'in Müslüman olarak mı öldüğü yoksa Müslüman olmadan mı öldüğü konuları bile şaibeli konulardır. Bu yüzden Melih Peygamberimizin Medine döneminde etkin rol oynayan olayları yukarıdaki tabloya yerleştirmek istemiştir. Buna göre Melih aşağıdaki olaylardan hangisini tablonun sağ tarafına yazamaz? Bakalım. Mekke'nin fethi zaten 630 yılında oldu. Medine dönemi zamanında oldu. Bunu sağ tarafa yazabilir. Veda hutbesi zaten Peygamber Efendimizin vefatına yakın bir zamanda oldu. O yüzden bu da sağ tarafta. Medine Sözleşmesi de aynı şekilde Medine döneminde oldu. Adı üstünde zaten. Hüzün yılını sol tarafa yazmamız gerekir. Çünkü hüzün yılı 619 yıllarında oldu. Daha hicret edilmeden, hicretten önce oldu. Bu yüzden hakkında bilgi verilen sure hangisidir? Mekke'nin fethi sırasında nazil olmuştur. 3 ayetten oluşur. Yardım anlamına gelir. Nasr, yardım anlamına gelen kelime neydi? Nasr'tı. Bu yüzden B seçeneği.